Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta görevimiz helal gıda. Biz de sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim'den konuşmak istiyoruz. Allah Nahl suresi 114. ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fekulu mimma razakakumullahu halalen tayyiba veşkuru ni'metallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah'ın sizi rızıklandırdığı nimetlerden helal ve temiz olanları yiyin. Ona kulluk ediyorsanız onun verdiği nimetlere şükredin.
Beyler öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz helal gıda. Öncelikle helal gıda hakkında neler biliyoruz onu bir soralım. İlhan, helal gıda hakkında neler biliyorsun?
Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de helal kıldığı gıdalar, helal dediği gıdalar.
Mesela haram olan nimetler ne bize? Yusuf örnek ver.
Mesela domuz eti Allah'ın haram kıldığı şeylerden biridir.
Mesela Ahmet sen örnek ver bir tane.
Alkol.
Alkol o olabilir, doğru.
Evet gençler, kısacası vücuda zarar veren her şey haramdır.
Beyler şurada şöyle bir dipnot. Haram parayla kazanılan nimetler helal değildir, haramdır.